Evet, merhabalar canım abonelerim ve abone adaylarım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün hepimizin merak ettiği bir içerik ile karşınızdayım. YouTuber'lar ne kadar para kazanıyor? Gün geçtikçe artan kanal sayısı mevcut. İnsanlar artık sürekli YouTube'a içerik üretmeye başladılar. Bunun bir sebebi olmalı diye düşünüyor herkes ki gerçekten öyle. Bunun bir sebebi var. İnsanlar gerçekten bu işten para kazanıyor. Mesleği YouTuber'lık olan insanlar var. Şimdi ben size anlatmaya çalışacağım dilim döndüğünce insanlar bu işten ne kadar ortalama para kazanıyor. Dilerseniz geçelim videoya. Evet, tekrardan hoş geldiniz. Öncelikle belirtmek istiyorum ki bir önceki videomda 80 aboneye bir abone diyorduk. Şu an 82 olduk. Teşekkür ediyorum abone olan herkese. Evet, şimdi ben şurada bir iki tane sayfa ayarladım sizler için. Tek tek tıklayıp da zaman kaybı olmasın diye. Birincisi Enes Batur. 12,5 milyon abonesi var. Gerçekten takdir ediyorum. Düzenli olarak videolar yüklüyor çok uzun zamandır. Tebrik ediyorum. Orkun Işıtmak keza aynı şekilde. Orkun Işıtmak da aynı. Sürekli yeni şeyler yapmaya çalışıyor. Atraksiyonlar, challenge'lar vesaire. Orkun'u da severim. Orkun'u da takip ediyorum. Başarılarının devamını diliyorum. Şimdi acaba insanlar bu işten ne kadar para kazanıyor? Gerçekten bu iş yapılmaya değer mi? Şöyle bir tane web sitesi var. Social Blade. Ayırmaya kalkarsanız sosyal kılıç. Sosyal kılıç. Böyle bir şey çıkıyor. Premium üyeliği var. Hiç üye olmanıza gerek yok. Üye olmadan bakabiliyorsunuz. Şimdi buradan yapmamız gereken şu. Atıyorum Enes Batur'dan başlayalım. New Day New Game. Kullanıcı kısmı, yani youtube.com adresi bittikten sonraki user'dan sonraki şu kısmı kopyalıyorsunuz arkadaşlar. Social Blade sitemize geldiğinizde buradan YouTube'u seçiyorsunuz tabii ki. Buradan diğer şeyleri de seçebiliyorsunuz, platformları. YouTube'u seçtikten sonra Enter YouTube Username diyor. Tıklayıp Enter'a bastığınız zaman Enes Batur'un sayfasının özetlenmiş hali gibi düşünebilirsiniz. Buraya çıkıyor. Bunlar aldığı etiketler, badge'ler yani. 1847. Bu Enes Batur'un yüklemiş video sayısı. Dediğim gibi bunlar ortalama. 12,5 milyon abonesi var. Subscribers kısmı. Videoları 6 milyar 274 milyon izlenmiş. Ortalama. Tekrar belirtiyorum. Altını çize çize gibi. 2012 Kasım, November Kasım diye hatırlıyorum. 2012 18 Kasım'da katılmış YouTube'a. Kanal fotoğrafı, profil fotoğrafı derken aşağı doğru iniyoruz. Şimdi Enes Batur'un kanalında Diyor ki şöyle, aylık kazancı ortalama bir şekilde 52 bin dolar ile 844 bin dolar arasındaymış. Videoları son 30 gün içerisinde 211 milyon kez izlenmiş. %46 büyümesi mevcut video izlenmesinde. Buradaki çizelgeye baktığınız zaman haftalık bir şekilde size aboneleri gösteriyor. Burada da izlenmeleri gösteriyor sırasıyla artı artı gidiyor. Aşağı kısma indiğiniz zaman ise burada da size abone artışını gösteriyor. Gün be gün attığı videolardan dolayı şöyle 25'i, 26'sı, 27'si, 28'i, 30, 31 diye gidiyor. Her gün bir video yüklüyor. Şu an canlı olarak da bakabiliyorsunuz. Şuna tıkladığınız zaman. Gün geçtikçe ki arttığı, kazandığı parayı da buradan görebiliyorsunuz. İzlenmelerinin artışını şu kısımdan görebiliyorsunuz. Burada aylık bir şekilde ay 18'ini baz almış. Çünkü Kasım 18'de ilk açtığı zamanı baz alıyor. Buradan izlenmelerine bakabiliyorsunuz ay be ay. Buradan da abonelerine bakabiliyorsunuz ay be ay. Şimdi dilerseniz bir de Orkun Işıtmak'ın kanalına bakalım. The Persica ya da Persica nasıl okunuyor bilmiyorum. Orkun Işıtmak'ın kanalına geldiğimiz zaman, bu arada demin A Plus'ları gördük. Enes Batur'da grade A olarak geçiyormuş. Orkun Işıtmak'ın B Plus, B artı. Ülkede üçüncüymüş mesela. Şimdi bu abonelik sırası, video view rank diyor. İzlenme sırası, ülkede üçüncüymüş gibi gibi. Şimdi 1291 video yüklemiş Orkun Işıtmak. 7.19 milyon abonesi varmış. Video izlenmesi 1 milyar 803 milyonmuş. Neredeyse 2 milyar yani. Şimdi Orkun Işıtmak'ın videosu aylık ortalama kazancı 8.000 dolarla 140 bin dolar arasındaymış ve yıllık kazancı 105 bin dolarla 1.7 milyon liraymış. Gerçekten çok uç rakamlar yani. Burada da demin anlattığım gibi, Enes Batur'unkini anlattığım gibi düzenli bir biçimde 25, 26, 27, 28, 29, 30 attığı videoları görebiliyorsunuz. Canlısını görmek istiyorsanız buraya tıklıyorsunuz. Buradan yine tekrardan gün be gün video izlemelerine bakabiliyorsunuz. Kazandığı paraları da ortalama buradan görebiliyorsunuz videolardan.
Yine aynı şekilde aylık olarak video izlenmeleri ve aboneliklerine de buradan bakabiliyorsunuz. Dilerseniz şimdi küçük bir kanal bakalım. Bunlar gerçekten hani YouTube Türkiye'de isim yapmış insanlar. Ben direkt şuradan kapattım. Tamam, YouTube hocamın kanalına bakalım. YouTube hocamın kanalı ne kadar yükleme yapmış, ne kadar kazanıyor. Şimdi Kerim Demir 148 videosu var YouTube hocam kanalının. 212.000 takipçisi var ortalama. 17,5 milyon izlenmiş. Eğitim kanalında, kanal kategorisinde burada görebiliyorsunuz. Diğerlerinde değinmemiştim. Eğitim kategorisinde videolar çekiyor. Evet, şimdi aylık kazancı 295 dolarla 4700 dolar arasında değişiyormuş. Yıllık kazancı 3500 dolarla 56.000 dolar arasında değişiyormuş. Kötü miktarlar değil. Buradan videolar başına az, dediğim gibi az takipçisi olan, yani diğer Orkun Işıtmak, Enes Batur'a göre az takipçisi olan bir YouTuber içerik üreticisi. Yine buradan bakabiliriz. En azından daha iyi görürüz. Neyin nasıl olduğunu daha iyi anlarız. Buradan baktığınız zaman mesela şu videodan kazancı 10 dolarla 164 dolar arasındaymış. Biraz daha yakın bir tarihe geldiğimizde görüyoruz. 4.07'de yüklediği videodan şu anki kazancı 6 dolarla 103 dolar arasında bir miktarmış. Buradan bakarak en azından kendi içeriğinizde, kendi yapmak istediklerinizde ne kadar kazanacağınızı ortalama olarak tutturabilirsiniz. Tabii ki bunların farklılıklar gösterdiği yerler oluyor. Örneğin kanal kategorisi. Siz oyun kanalında daha az kazanırken atıyorum eğitim kanalında daha çok kazanacaksınız. Bunun sebebi şu. Herkes oyun videosu arıyor. Çok tıklanma alıyor. Çok izlenme alıyor. Siz atıyorum GTA 5 ile ilgili bir video paylaştığınız zaman belki 5 milyon kişi onu aratıyor. Veya 5 milyon kişi onu izliyor. Ama herkes gidip de Photoshop'la dekupe yapmak diye herkes aratmıyor. Yapılsa bile 5 milyon değil 500 kişi izliyor. O sebepten dolayı izlenme başına gelir daha fazla oluyor. O sebepten dolayı daha çok izleniyor. Burada mesela para kazanma şununla da alakalı. İnternette çok görüyorsunuzdur. Videolardan nasıl para kazanılır, nasıl şey yapılır gibisinden videolar. Burada şu da çok önemli. 10 dakikanın üzerindeki videolarda birden fazla reklam paylaşılabiliyor. Ama 10 dakikanın altında videolarda ya 9 dakika ile 9 saniye bile olsa tek reklam paylaşılabiliyor YouTube üzerinden. O sebepten dolayı ne kadar çok reklam o kadar çok para demek doğal olarak. Reklamlar videoların sağında, altında veya içerisinde oluyor. Sağ tarafta görüyorsunuzdur, genelde yemek reklamı çıkar. Alt kısımda başka bir şeyin reklamı çıkar. Veya videonun içinde geçmeli veya geçmesiz videolar çıkar. Bunlar da daha çok para getiriyor tabii ki. Bir de şöyle bir şey var. Clickbait denen biliyorsunuz bir sistem var. Clickbait insanları ilk gördüğü zaman gerek küçük resimleriyle olsun, thumbnail'lerle, gerek başlıklarla olsun, inanmayacaksınız başıma öyle şeyler geldi ki gibi başlıklarla olsun. Tıklanma getirecek şeyler bunlar açıkçası. İzlenmeyi fazla getirecek şeyler değil. YouTube içeriğiniz bu sebepten çok önemli. Şöyle düşünebilirsiniz. Ben videonuza girdim, 3 saniye izleyip geri çıktım. Bu size çok bir para kazandırmaz. Videonun izlenme oranı diye bir şey var. Videolarınız ne kadar çok izlenirse o kadar daha çok gelir getirecek sizlere. Bunlar aklınızda olsun. Bu siteyi kullanabilirsiniz. Dediğim gibi gerçekten yakın şeyler öneriyor size. Umarım bu video işinize yarar. En azından aklınızdaki soru işaretleri kalkar. Hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup beni desteklemeyi unutmayın. Düşünceleriniz varsa, denediyseniz bu siteyi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.